Çok genç yaşta, eee, her şeyin ve herkesin politikleşmesi gerektiğini düşünürdüm. Apolitiklik çok negatif bir şeydi benim için. Sonra zamanla şeyi fark ettim. Eee, her şeyin politikleşmesi ve her şeye politika çerçevesinden bakmak ve aynı zamanda hayatınızın merkezinde politikanın olması yaşadığınız ülkedeki çaresizlikle birebir orantılı. Gelişmiş ülkelerdeki insanların eğer politikayla uğraşmıyorlarsa, siyaset bilimiyle uğraşmıyorlarsa, hatta benzer, eee, ekollerde, yani hukukçuysa o kadar çok siyasetle u-, uğraşmıyor, yani hukukla uğraşıyor.
Değil.
V I A kanalında bile biz ne zaman ki daha entelektüel bir şey konuşuyoruz, sanat konuşuyoruz, felsefe konuşuyoruz, İzlenmiyor. İnsanlar sert bir şekilde siyaseti gündeme almak istiyorlar. E, ne olacağını görmek istiyorlar siyasette. Her kahve içtikten sonra fal çeviren bir insan modeli vardır yani. Merak eder ne olacak? Ma-, hayatından memnun değil çünkü. Bir umuda ihtiyacı var, bir ümide ihtiyacı var. Bardaktan çıkacak bir şey bekliyor. Karşıdaki ona baksın desin ki işte üç zamana kadar bir şey olacak, beş zamana kadar bir şey olacak. Ya hayat bu, illa üç zamana kadar bir şey olur zaten. Yani üç vakte kadar herkesin hayatında bir şey olur da bizim bu siyaset düşkünlüğümüz Türkiye'de işte bazı insanların fal düşkünlüğü gibi. Bu çok derin bir çaresizlik bence. Şimdi başka üniversitelerin programlarına bakıyorum, insanlarla sohbet ediyorum. Ya kimse, yurt dışındaki insanlar siyaset konuşmuyor hocam. Böyle bir dertleri yok. Çok özgürler hayatlarında.
Sağlıklı, sağlıklı bir şey mi? Çünkü neden? Türkiye'de böyle örnekler var. İnsanın nitelikli olma e, vasıflarını geliştirmeye ihtiyaç duymadan olağanüstü imkanlara kavuşacağı tek alan siyaset. Neden? Ya mesela şoförünü vesaire şu bu filan yakın çevreyi parlamentoya sokan örnekler var.
seksenlerde Unkapanı'nda keşfedilmek gibi bir şey siyaset yani.
Ama hayır, oradakilerin seslerinin kaliteleri, nitelikleri var.
Parlıyorsun.
Bunlar şarkı da söyleyemiyor ama Unkapanı'nda en Türkiye'nin bilinen şarkıcısı olmak istiyorlar. Mesele o. Zaten senin sesin yeryüzündeki seslerle yarışabilecek bir nitelikteyse hayat seni hiçbir şekilde gizleyemez, saklayamaz. Pavarotti de öyle, İbrahim Tatlıses de öyle. Gerçekten sesi muhteşem olan insanlığın dinlediği vakit müthiş haz aldığı yetenekler aradan sıyrılıyor. Bunlar öyle değil. Bunlar şarkıcı olabilecek kabiliyette değil, sesleri yok, nota bilmiyorlar, hiç müzikle ilgilenmemişler. Ama dünyanın en tanınmış e, sopranosu, <laughs> bilmem nesi, türkücüsü olmak istiyor.